Hepinize merhaba arkadaşlar.
That's right.
Bugün uzun zaman oldu Brawl Stars oynayacağız. Ama eski şeyimde değilim.
I with
Az önce ben size bir fotoğraf göstereceğim. Ama bir bekleyin, tamam mı? Az önce ne olduğunu görün. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ultra oldu o şey. Efsaneviden sonra Ultra'ya geçti. Böyleydi. Şimdi ben geri gireyim bir.
Wolverine, always ready.
Az önce bakın şu karakterler çıktı. Şu çıktı Grom. Squeak çıktı. Lily çıktı. Bir de Trump vardı bende. Trump'a ay Trump'a şey geldi. Bu geldi.
Here, go
Buna da kostüm geldi.
mess with the bull.
E almışım ben zaten. Niye alayım ki?
That's all right. Always ready to fight, keeping justice. In a world where renegade punks pee, one dude in a dino suit will be played like a fool. He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing at danger. His badge shines brighter than the summer sun. His flip-flops echo loudly like a warning drum.
Ee, burada gene ücretsiz bir şey varmış. Hı. seksen iki zümrütüm var arkadaşlar. Bayağı biriktirmiştim.
Will take you.
Bu arada buradan çıkın olmasa selam olsun. Böyle yaptım. Böyle kostüm gelir diye kostüm gelin geldi böyle. İsim böyle değişik yaparsanız veya YouTube gibi bir şey yaparsanız öyle oluyor. Hayır ya. Sen don şöyle alayım. Ne? Y K ne?
Okay, challenge.
Brock varmış burada. Aşağılarda büyük ihtimalle. Aa şey dislike'ım var. Tamam atarız onu. Maç biterken.
Bot aramak. Aa bak. Şampiyon yemiş. Gel. <laughs> Allah Allah, ateş etmek için kırmızı düğmeye dokun diyor. Ay ben şok. Maviyle de ne yapıyoruz acaba biz? Telefon yere düştü. Maviyle biz ne yapıyoruz acaba? Hareket etmiyoruz değil mi? Görüşürüz. <laughs> Oh, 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 oh. Colt alabilirim. Colt'a gelmişti. Frank'e gelmişti. Colt alabilirim. Tamam, bu güzel bir şey. Colt alacağım. Ay Dynamike varmış benim. Tamam, Dynamike oynayalım. Who wants to T N T? Buffy'ler alabiliyorum. Arkadaşlar dua edin bir şey çıksın düzgün. Şş, bak tam şuradan alayım. Sallanarak gitti. Açtım. Oy! Yıldız Buffy. Shelly'e. Tamam, Shelly alacağız. Şu an bir tane daha açabiliyorum. Ama güç puanı lazım. Üç parmak olmadı. Shelly alalım.
Dino Soup will be played like a fool. He is Velociraptor.
Adım hızlandırıcı var. Bir de bu var. Adım hızlandırıcı alalım. Ya da hiçbir şey alma. Çok güzelmiş kedicik. Colt'un vardı. Colt'u alalım diyecektim de Colt'un şeyi yok.
Meet Purple Death, Ultimate Aquatic.
Frank'in de yok. Ama Buffy'si var. Edgar'ın bütün her şeyi var. Şaka. Buffy'si yok ama Edgar. Lily'yi yeni çıkarttım söylediğim gibi. Bakın yeni çıkanlar şunlar. Squeak. Bu. Bir de başka bir şey yok. Ay bir de Grom çıkmış. Sıfır kupa olanlar yeni çıktı. Şu yeni değil ama. Nani. Bir yeni değil. Aa. B'de bende bu varmış. Yeni görüyorum ha. Eskilerden hepsi.
Şimdi Mortis falan varsa dikkatli olalım. Mortis varsa şey yaparız. Tamam, sıkıntı değil. Mortis değil, Rosa var. Rosa'yı alalım biz. Bir alırız. Alırız diye düşünüyorum. Alacağız inşallah. O tarafa mı gittin sen? Yok. Kar geliyor. Poco geldi oraya. Poco'yu aldım. Karla şunu attım. Kar git artık. Tamam gitti. Rosa gel. Trunk sen de gel. Em selam. Ya dislike niye atmıyorum ben? <laughs> Dislike. Burada biri vardı net. Öyle gördüm, yok. Ne yaptım da ben kazandım? Aa, görev geldi. Tamam, güzel. Arkadaşlar buna ne yapacaksınız söyleyeyim. Çok hızlı bir şekilde. Yere koyun ve bir anda böyle çok hızlı bir şekilde sağ yukarı aşağı yukarı aşağı yapın veya sağ sol sağ sol yapın. Of. Of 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 of. Tarayı aşacağız bugün büyük ihtimal. Oy, doksan iki elmas. Lütfen şey gelsin. Güç puanı gelsin. Hadi. Yay. Güç puanı, güç puanı istiyorum, güç puanı istiyorum. Teşekkür ederim. Hadi tekrar güç puanı. Güç puanı. Yay. Tara yüz elli iki elması açıyorum. Buraya güç puanı olması lazım, yok. Rosa geldi. Arkadaşlar bu benim üçüncü karakterim bugün. Pierce'in ben kutusunu açmışım iki kere. Ay! Ay! <laughs> Arkadaşlar en sevdiğim karakterim geliyor veya oylama yapayım. Leon, Crow veya Spike gelsin mi diye atarım durumlardan. Seçersiniz. Sage Burn. Ben şu an bu şey olsaydı açmıştım bak. on dört tane şey varmış la. Görsel ünlü setinde.
Hiper şarj. Mega Gül Piper. Piper gelmiş. Ben bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar, biliyor muydunuz? Bende efsanevi kostüm şeyleri varmış. Şu var la. Yoksa bende o kostüm mü var? Bir saniye. Evet. Grafitiyle dans tutkunum yine var. Hiper şarj alabiliyorum aslında da almayacağım. iki bin lütfen bin. Bak şu an kaç geliyor burada? Alıyoruz tamam. Almamız lazım. Değil mi? Buradan gelir ya bir yerde. Burada yirmi dörde kadar gitmemiz lazım bugün. Hızlı ya, yaparız, sıkıntı değil. Bizim hasar vermemiz gerek. Fang'le oynayalım. En çok Fang'de var.
Played like a fool.
Ya, düşman roket aynen. Fang alalım.
Beaten by a boxing botanist.
Ay ayağımda çok fena sokat var. Ay sokat diyorum. Sakatlık var arkadaşlar diz kapağımda. Şey hani böyle yerlerde kayarsınız ya okulda falan. Öyle yapmayın. Dizüstü kayıyoruz yani. Öyle yaparsanız çok fena oluyor. Ben öyle yaptığım için oradan kıkırdaktan bir parça kopup diz kapağımın altına girmiş. Orada sıkıştı. Onda küçük bir ameliyatla alınıyor ama almayacağım. Küçülmüş zaten önceki video şey fotoğrafına göre öyle dediler. Yani hayatı boyunca öyle kalacak bir şey. Yani aşağı yukarı yapınca bir anda şey oluyor. Çıt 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 diye ses çıkıyor böyle. Çok fena. Korkuyor. Daha iki yük aldık. Dadandılar. Aa tamam, çok güzel. Of! Combo. Colette. Ya seçke sen ya gelsin. Korkma, şaka şaka.
Korkma, şaka şaka. Ya gel oğlum. O tarafa gidemezsin ki. Ulti atarsam acaba benim tekrar ultim dolar mı? Ya keşke iki bin iken yapsaydım canı. Canı keşke iki bin iken yapsaydım. dört bin vurdum. Hmm. Neredesin şimdi, onu arayacağız ha. Sana vura vura şey kasacağım ha, tamam. Ulti geldi. Şu an canının azalmaması lazım. Ay, yükselmemesi lazım. Yakından vurayım, bir anda sonra vursam. Evet tamam. Tamam, bunu öğrendiğim iyi oldu. Varmış ama ben fark etmiyormuşum. <gasps> Ay ay ay. Şu an şey kupama sevindim. Gümüş yaptım. Yay. Ya eski kupa şeyleri geri dönsün ya. Çok değişik, anlayamıyorsun. Eskiden daha güzeldi. Ah. Hayır ya. Ya bir anda atlıyor üstümüze. Çok gıcık ya. Çıkış diyelim, bakalım kaç şey gelecek. Net kazandığımız için şey gelecek. Tamam, güzel, bu geldi. üç bin. Şaka yapıyorsun. on sekizdeyiz.
Always ready to fight.
Şaka yapıyorsun.
Order time. That's right. He's the purple
yüz elmas. yüz iki elmas.
with floaties of justice.
Lütfen şey gelsin, güç puanı, aynen güç puanı gelmeye devam etsin. Lütfen güç puanı gelmeye devam etsin. Lütfen güç puanı gelmeye devam etsin. bir, iki, üç, dört, beş. Aa! Aa, aşamalı ayı iki. Burada bize pro kostüm olarak Leon'un kostümünü veriyor. Tam Leon gerekli ama. Dünya finali. Aa, onda bu geliyor, tamam.
In a world where renegade punks
Saldırı efekti geliyor. Ondan sonra bu geliyor.
one dude in a dino suit will be played like a He is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while danger.
Çok güzelmiş. Bu hala acayip iyi. Alış efekti. Yükseltmede böyle gösteriyor.
His badge shines brighter than the summer sun.
Savaşa dönme efekti.
His flip-flops echo louder like a warning drum.
Aa, çok güzelmiş. Hiper şarj formu.
No cannonball too small, no punk too mean.
Renk seçeneği var.
Clown!
Ready to
Of. Şu. Allah. Bir de şu çok güzel arkadaşlar. Kapatayım çünkü bayağı hızlı şarjım gidiyor. Hepinize görüşürüz. Bye.